Herkese sevgiler arkadaşlar. Ee, bugün de bir Aydın Muğla yapalım dedik. Ona göre verileri yine paylaşacağım. Şu anda e, yirmi iki buçuk derece hava. Ee, o şekilde bir gidip bir gelelim. Yani yarım saat bir işim var Aydın'da. Ona göre verileri sizle paylaşacağım. Evet, aracımız yüzde yüz batarya kapasitesini komple doldurduk. Ee, güzel sıfırladık aracımızın kilometresini. Şimdi bir çıkalım. Bakalım veriler nasıl olacak. Ona göre yolda tekrardan konuşuruz.
Reclining with them eighty-fours po. It up on the block like a street light. With them eighty-fours po. Reclining with them it up on the block like a street.
Did you dash live up, Bruce? What you t- Stop talking, just get out my sight.
Showing toss of nine, and those nine, showing toss of nine, and those nine, showing toss of nine. I'ma come through and show my with nine, I can, and those.
Herkese tekrardan merhaba. Ee, Aydın'a vardık. Ee, şu anda e, yüz on yedi kilometre gelmişiz. yüzde yirmi altı şarj harcamışız. Ee, yani yüzde yetmiş dört şarjımız kalmış. Ee, yüz kilometrede on sekiz nokta üç kilowatt saat yakmışız. Ee, lastikleri değiştirdikten sonra hani, e, daha bir yol tutuşu olduğu için yani daha mı iyi gidiyor anlamadım ama yani, e, ufak ufak biraz ses var, e, sol ön tekerde ama o da hani, e, kalıbından dolayı yani bin kilometre falan gittiğim zaman onun da geçeceğine inanıyorum. E, şimdi size ekranı da göstereyim. Ona göre Muğla'ya tekrardan çıkacağız. Yolda ben, e, sizi yine bilgilendiririm.
Evet, e, yüz on yedi kilometre gelmişiz. E, yüzde yirmi altı şarjla. Muğla'dan Aydın'a geldik. on sekiz nokta üç kilowatt saat yakmışız, harcamışız. E, bunun yetmi-, yetmişinci kilometresinde, e, şöyle diyeyim, yüz beşinci kademe klima açtım. Ondan sonra üç kademeye düşürdüm. O şekilde geldim. Ne oluyor? Yani kırk yedi kilometre, e, klima açık geldim. Şimdi yolum, yolumuza tekrardan devam edeceğiz. Muğla'ya geçeceğiz. E, bir saat yirmi dört dakika görünüyor yüz kilometre olarak ama yüz on yedi buraya geldiysek yüz on yedide geri dönüşü olacak. Yani iki yüz otuz dört kilometrede bitireceğiz. E, yolda denemek için birkaç şarj, yani birkaç değil de bir kere şarja, şarj alırız. Hani hızını falan merak ediyorum. Ama, e, şöyle bir şey var. B M S büyük bir ihtimal ısınıyor. Isındığı için de, e, amper kesiyor. Onu inşallah halledeceğiz zamanla. Aklımda bir fikir var. Bir soğutma sistemi var B M S için. Onu yapacağım. Büyük bir ihtimal kilowatt da hızlanacak. Ee, dün Rusya'daki arkadaşlarla görüştük. Ee, bir dakika şunu çevireyim, kusura bakmayın. Ee, dün Rusya'daki arkadaşlarla görüştük. Yeni bir güncelleme geldi. yirmi dört nokta sıfır on iki nokta yüz yirmi üç güncellemesi geldi. Dün yüklemeye çalıştılar eski tip tabletlere ama yapamadılar ama şu anda uğraşıyorlar. Bugün eve gittiğim zaman, e, ben de bir bin dosyasının içini açacağım, bakacağım hani neler var neler yok, artı nasıl bir hata var. Ben de bir araştırayım. Ona göre Rus arkadaşlarımızla, yazılım grubuyla o şekilde size hizmet edelim. Teşekkür ediyorum hepinize. Şu anda yola çıkıyoruz. Yolda küçük küçük aralarla tekrardan video açacağım. Kolay gelsin.
Dizzy dash live Bruce, what you t- Stop talking, just get out my sight.
Showing positive and those nine, showing positive nine, and those nine, showing positive nine. I'ma come through and show my with nine, I can, I can those.
Evet arkadaşlar, yola çıktık şimdi. <clears throat> Bu ge-, geldiğimiz yüz on yedi kilometrede yüz on beş kilometre hızı korumaya çalıştım. Genelde yüz on beş kilometre ile geldim. E, veri çok güzel. İlk arabayı aldığım zaman bu şekilde veriler olmuyordu. Nasıl diyeyim, güncellemeleri yaptık. Daha başka yeni gelen şeyleri çok kovaladık açıkçası. Bu motor, <clears throat> batarya sisteminin güncellenmesi, arabanın beyninin komple güncellenmesi, araba daha bir verimli hale geldi. Bizim, e, servislerin tek sıkıntısı sadece geliyor, e, polen filtresini takıyor. Ondan sonra bir, e, soğutma sistemine bakıyor. Soğutma sistemini tam olduğuna kanaat getiriyor. Ondan sonra hani diyor ki tamam diyor, ben yaptım diyor. Ama olmuyor işte o şekilde. Yani elektrikli araba dediğimiz şey ya güncellemelerden, yazılımlardan geçiyor. Ya sonuçta elektrikli araba yani bir çipli, bir beyinli, e, misal Volkswagen, misal D S G şanzımanlardan bahsedelim. D S G şanzımanda misal onun da bir ayarı var, onun da bir yazılımı var. Eğer o yazılımı ya da o ayarı yapmazsanız D S G her vites geçişlerinde bunu size hissettiriyor. Fabrika misal iki bin yirmi ikide çıkartmış bu arabayı. iki bin yirmi ikiden sonra bu yazılımla çıkartmış ama ondan sonra denemelerle, e, veyahut da hani bir, e, mühendisin değişmesiyle ya da yeni işe gelen bir arkadaşla hani bunu daha bir ileri seviyeye götürmüşler. O şekilde de hani güncellemeleri yapmışlar açıkçası. Benim, e, üzüldüğüm nokta bakmıyorlar. Arabalarına bakmıyorlar. Keşke baksalar. Çok sevinirim ama demek ki onlar da bu şekilde yapıyor servis işini. Yapsınlar, yapsınlar ama hakkıyla yapmaları daha iyi olur. Ama bütün servisler için bu geçerli değil dediğim. Benim bildiğim servisler gerçekten çok kaliteli, çok iyi insanlar. Şöyle bir şey var, çok araba kullandım. Her türden araba kullandım, her markadan araba kullandım. Her servise gittim, özel servislere gittim. Fakat Skywell'in servisi çok cana yakın. Bir sorunuz olduğu zaman gerçekten hani derinlemesine giriyorlar arkadaşlar. Bu yönden çok hoşuma gitti Skywell'in servisi. Misal akşam saat yedi sekiz ustamızın telefonunuzu, telefonunu biliyorsunuz. Misal ben Muğla'dayım, İzmir'e gideceğim. Ya İzmir'den geçeceğim açıkçası. Balıkesir'e gideceğim. Ya İzmir'de hani diyelim bir şey oldu.
Bir ararım, misal İzmir servis ustamız kimdi? Selahattin Usta. Çok da severim. Telefonla devamlı görüştüğüm bir insan. Ararım Selahattin Usta. Ya usta böyle böyle bir şey oldu. Nasıl yapalım dediğiniz zaman sen bekle ben geliyorum der. Böyle servis ustalarımız var. Misal Çankaya'dan e, Mehmet Ali ustamız, e, Antalya'dan Biricik Metin ustamız. Çok seviyorum Metin Usta'yı. Abim olsa bu kadar sevmem. Sağ olsun hiç de küsmüyor. Çok hani bilmişlik taslıyorum ben Metin abiye. Kayseri'den Mehmet Usta selamlar olsun. De çok güzel arkadaşlığımız oldu. Hani e, veri akışımız oldu. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu nasıl e, hayra yorarız? Biz bazı şeyleri söylüyoruz. Onlara da mantıklı geliyorsa olabilir falan diyorlar. E zaten bu işin içinde oldukları için bütün yedek parçaları, malzemeleri, neyin ne olacağını bildikleri için daha iyi oluyor aslında. E, sadece servislerde tek sıkıntım fiyat konusu. Sadece Skywell için de geçerli değil. Bu e, M G için de o şekilde, B Y D için de o şekilde, Hyundai için de o şekilde. Misal Hyundai'nin Ioniq beş bakıyorum ben bu aralar. E, gerçekten de hani sevdiğim bir araç Ioniq beş. Bu e, sekiz yüz volt mimarisi olduğu için ondan yüzde seksene on sekiz dakikada gelebiliyor. üç yüz altmış kilowatt e, D C hızı var aracın. Onların bir servis fiyatlarına baktım. altı bin lira, yedi bin lira ve ağır bakıma geldiği zaman yirmi beş otuz bin lirayı bu buluyor. Bunlar da ne yapıyorlar? Yine aynı yazılım, polen değişimi ve antifriz bakımı. Bu konu ne olacak bilmiyorum ama elektrikli araba zaten içine koydukları motor yağı olsun, antifriz olsun kaliteli malzemeler. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Kaliteli malzemeler otuz beş bin kilometre yanlış hatırlamıyorsam veya otuz bin kilometrede bir e, bizim ağır bakımımız var. Şunu fark ettim. Yağ, yağ baktığın zaman bir yirmi bin kilometresi daha var yağın. Yani yüzde onu belki yirmi de değil, belki kırk elli bin kilometresi var. yüzde on falan gitmiş ya. Ama değiştiriyorlar. Servis zamanını kim ayarlıyor, nasıl ayarlıyor onu bilmiyorum. Hani fabrikanın bu şekilde ayarla, ayar, ya fabrika da ayarlayabilir açık. Suçlamak da değil. Biraz daha misal kilometre süresini biraz daha uzatsalar, bir yıl ya da yirmi bin ya da yirmi beş bin kilometre olsa bu fiyatlar göze batmaz açıkçası. Ama şimdi ben elektrikli araba sürüyorum. E ben sevdiğim için sürüyorum. Hani yanında tasarruf da var. Fakat yüzde doksanımız tasarruf için kullanıyor bu arabaları. Şimdi on bin kilometrede bir yedi bin lira vermek ya da otuz bin kilometrede bir yirmi yirmi beş bin lira vermek açıkçası bana çok saçma geliyor. Bu şekilde olduğu zaman zaten bir tasarrufu kalmıyor bu işin. Herkes de korkuyor, batarya yüz elli bin kilometrede şey olursa garantiden çıkar gibisinden. Haklılar aslında. Fakat hani arkadaşlar hani kendileri yapıyorlar ve servisten daha iyi yapan kişiler de var. Gördüm bunu, gözlemledim.
Ya batarya garantisine o kadar da önem vermiyorum açıkçası ben. Sonuçta devamlı bakıyoruz bataryaya, hücrelere bakıyoruz, hücrenin sıcaklığına bakıyorum ben, e, voltaj gerilimine bakıyorum. Şu anda bir sıkıntı olmadı. Yani yüz bin kilometredeyim. Şu anda doksan dokuz bin altı yüz altmış bir kilometre. O yüz bin olacak ve şu anda batarya sağlığım yüzde doksan dokuz nokta iki. Ya şaka gibi. Ama bazı arkadaşlar bunlara buna inanmıyor. Bazı özel servislerde hani baktırıyorlar. Özel serviste diyor ki doksan dokuz nokta çıkan doksan altı çıktı diyor. Ama şunu bilmiyorlar. Batarya yetmiş iki kilovatsa bunun yetmiş iki kilovatını tamamen kullanamazsın. Bunun yüzde beş rezerv etmesi lazım. İşte Skywell'in yetmiş iki kilovat arabası altmış sekiz nokta yetmiş beş kilovat kullanılabilir bir batarya kapasiteniz var. E bunu özellere gittiğiniz zaman doksan dokuz nokta ikiden e zaten yüzde dördü beşi çıkarttığınız zaman e zaten doksan altı ya da yüzde doksan beş yapıyor bu. Özel servislere boşu boşuna para vermek demek açıkçası. Onu da içine katıyor. Hani kullanılmayan batarya rezervini. Ben inanıyorum. Niye inanıyorum? Çünkü bütün araçlarda doksan dokuz nokta iki ya da doksan dokuz nokta bir çıkmıyor. Ee, misal bizim arkadaşın Legend var. Kürşat'a da selamlar olsun. Misal, e, yüz on beş ya da yüz yirmi bin kilometrede şu anda yüzde doksan yedi nokta dört. Her şey aynı olsa yüzde doksan dokuz küsür bir şey çıkacak ya da yüzde doksan sekiz nokta dokuz gibisinden. Şu anda bir seneye oldu olmadı işte bu Skywell'i alalı ve uzun yolda gerçekten hiçbir kilometre kaybı yaşamadım. Ee, şu anda da zaten görüyorsunuz yüz on beş kilometre, yüz yirmi kilometrelerde gidiyorum, geliyorum. dört yüz, dört yüz yirmi kilometre, çok zorlarsam benzinli araba gibi kullanırsam üç yüz seksen kilometre. E zaten bunu fabrikadan çıktığın zaman bile e, bu tarza kilometre alıyordum. yüzde doksan, hani yüzde beşi, yüzde onu gittiği zaman zaten bu en azından bir kilometreye yansıyacak. Ondan dolayı gerçekten bataryalar çok sağlıklı. Ya Skywell için demiyorum. Bütün bataryalar sağlıklı. Lakin hani kullanım, kullanımımız çok önemli. Yüzde misal N M C pilleri seksene kadar, e, doldurmanız lazım ama haftada bir ya da haftada iki kere bunu yüzde yüz yapmanız lazım ki bunun dengelenmesini yapsın B M S sistemi. Bir de herkes bunu cep telefonu gibi zannediyor ya da bir kamera bataryası gibi zannediyor. Arkadaşlar bu B M S sistemiyle korunan ve termal ısı sistemleriyle korunan bir sistem bu. Yüzde kırk dereceyi, mesela kırk üç dereceyi gördüğü zaman direktmen soğutma sistemi çalışıyor ve E, saniyeler içinde bu yüzde otuz sekize ya da yüzde otuz şey yüzde diyorum pardon, hani <laughs> devamlı bataryalar hakkında konuştuğumuz için yüzde çıkıyor ağzımdan. otuz dokuz santigrat derecelere varıyor. Bu M S sistemi zaten pilin sağlığını koruyor. Hani bu bir cep telefonu değil ki bir sene sonra bitsin. Ya da nerede bir tane video seyrettim. Kusura bakmayın, konuyu çok değiştiriyorum. Çok da <laughs> severim konu değiştirmeyi. Ondan dolayı sıkılmazlar benden. Ama sıkılıyorsanız canınız sağ olsun. Geçen video izledim. Nissan Elaf araba. İlk çıkan elektrikli arabalardan. Ee, şimdi bunun içinde otuz küsür bir kilowatt saatlik bir batarya kapasitesi var. Yani batarya var. Ee, bu bataryayı on on beş sene sonra değiştiriyorlar ama o batarya yine yüz elli kilometre gidiyor. Yani iki yüz kilometreden hani bir elli kilometre, o on senenin şeyi bir elli kilometre gitmiş. Ama batarya men de herhalde videodaki arkadaşın adı. Onu, e, çünkü zaman geçtiği zaman piller daha bir küçülüyor. Daha bir ucuzluyor. Bu pilleri kalıbın içine hücre olarak altmış küsür kilowatt kapasite pil koyuyor. Bunu C A N bus yani K N B uyguluyor. Bataryayı görüyor. Güzel yazılım da ekliyor ve üç yüz kilometreye çıkartıyor. Misal on senelik bir araç çöpe gitmiyor. bin kilometreyi bekleyen arkadaşlar ya yakında elektrikli arabayı büyük bir ihtimal onlar için son derece hayal olacak. Ama, e, şunu söylemek istiyorum. Elektrikli arabaya bir kere bindikten sonra içten yanmalı arabaya kesinlikle binemiyorsunuz. Bunun gidişi olsun, hızlanması olsun, torku olsun ve torku direktmen veriyor. Tasarrufu olsun, sessizliği olsun, titreşimsizliği olsun ve uzun yolda hani çok, e, rahat olduğunu gördükleri zaman zaten içten yanmalı araçlar onlar için tamamen bitecek. Bunu biliyorum ama çok erteliyorlar arkadaşlar. Keşke de ertelemeseler. Ama kendileri bilir. Her gelen herkese selamımızı veririz, kucaklaşırız. İşte yanmalı arkadaşları da tabii kucaklarız da ama onlar işte saraydan çıkamayacakları için onlara hani motor olsun, şanzıman olsun, motoru olsun, bakımları olsun. Kucaklaşmaya biraz zaman oluyor. Bakalım hayırlısı. E, şimdi yolumuza devam ediyoruz. yüz otuz yedinci kilometredeyiz. yüzde altmış sekiz bir şarjımız kaldı. E, yani yüzde otuz iki bir şarj yedik yüzde, şey yüz otuz yedi kilometrede. Ama yüz on beş kilometreye hiç düşmedim. Hala gidiyorum. Yol inişli çıkışlı, yani bırakma iniyoruz çıkıyoruz değil, devamlı ya iniyoruz ya çıkıyoruz. O şekilde Muğla'ya geldiğim zaman verileri işleyeceğim. O şekilde bunu da video yapıp YouTube kanalımıza yükleyeceğim. Siz de destek olmak için lütfen abone olmayın, beğeni buton tuşlarına basmayı unutmayalım. Zaten abone olmasanız da canınız sağ olsun. Yani zaten YouTuber olarak girmedik bu işe. Sadece bir içimizdeki şeyleri dökelim. Artı bunun yanında bildiklerimizi aktaralım diye e, bu kanalı paylaştım. Çok da teşekkür ediyorum. Hani arıyorlar, teşekkür ediyorlar. Ee, Skywell grubundaki arkadaşlar misal bir şeyi e, yapamıyorlar. O şekilde arıyorlar. Görüntülü arama yoluyla hani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah'a şükür de karşılayabiliyoruz. Yani güveniyorlar ki gece saat on birde on ikide şarj istasyonunda kalan arkadaşlar oluyor. Güveniyorlar, arıyorlar. Gece saat iki bile olsa arayabilirsiniz. Her şekilde yardımcı olurum. Yardım etmeyi çok seviyorum. Ee, zaten benimle konuşanlar da biliyor. Çok uzatıyorum konuları. Elektrikli arabayı gerçekten çok seviyorum. Devamlı konuşalım ki yani sizden de ben bir şeyler öğreniyorum. Benden, benden de sizler bir şeyler öğreniyorsunuz. Hani bu konu hakkında çok e, hoş, bu konu çok hoşuma gidiyor. Devamlı arayın. Hani ben bıkmıyorum, usanmıyorum. Bilginiz olsun. Şimdilik yolumuza devam edelim. Sizi de çok tuttum, kusura bakmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Muğla'ya geldiğim zaman ya ara ara e, video açarım ya da Muğla'ya geldiğim zaman son verileri sizle paylaşırım ama yüz on beş kilometrenin altına düşmüyorum. E, bilginiz olsun. Verdiğim bütün e, kilometre bilgileri yüz on beş kilometre hızla yapılmış verilerdir. Onu da söyleyelim ki unutulmasın. Şu anda klimamız da açık. E, zaten otuz bir buçuk derece. O şekilde yola devam ediyoruz. Bize iyi yolculuklar, size de iyi seyirler. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Muğla'ya girdik şu anda. iki yüz on altı kilometre, yüzde kırk altı şarjımız kalmış. Yani yüzde elli dört şarjla iki yüz on altı kilometre Aydın'a gidip geldik. yüz kilometrede on sekiz nokta sekiz kilowatt gösteriyor. Zaten on yedi nokta yedi ile başlamıştık. Burada hani durmalar, kalkmalar, yani arabanın çalışma süresi üç saati gösteriyor. Fakat e, videoda da dediğim gibi yüz on beş kilometreden aşağı düşmemeye çalıştım. Yokuş olsun, şu olsun, bu olsun, hani e, cruise kontrol sisteminde olduğu için e, cruise kontrol sisteminde olduğu zaman kırk iki kilovatı geçmiyor. Motor torkunu kesiyor, kırk iki kilovatı geçmiyor fazla yakmasın diye.
E, bunun da gayet iyi olduğunu söylemiştim ben size. Yokuşa geldiğimiz zaman e, yüz on beş kilometreden yüz ona düşüyor, yüz beşe düşüyor. E, o şekilde kendini konum, konumlattırıyor. Ondan sonra düz yola geldiği zaman yine yüz on beş kilometreyi görüyorsunuz. Çok güzel bir değer aslında. E, klimamız yetmiş kilometreden sonra, yetmişinci kilometreden sonra üç kademe açıktı. Ee, yani diyelim iki yüz yirmi kilometreye, e, elli beş, yüzde elli beş şarjımızla geldik. Ee, gayet iyi. Yani uzun yola çıkacak arkadaşlar, e, yaz döneminde, bir de şunu da söyleyeyim. Sabah çıkarken, e, hava yirmi altı dereceydi. Pardon, e, yirmi üç derece olması lazım, öyle hatırlıyorum. Zaten videonun başlarında var. E, şu anda hava otuz dört derece. E, sabah öğleden önce saat on bir şu anda. Zaten çıktığımız zaman sabah ya-, yedi idi. Ee, o şekilde bir küçük orta derecede bir yol yaptık. Değerler tatmin etti mi beni? Evet, tatmin etti. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Destek için abone olmayı unutmayın ve beğeni butonlarına basmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.